Ben operatör doktor İsmail Emre Gökçe, genel cerrahi uzmanıyım. Genel cerrahi ameliyatları ve işlemlerinin de aynı zamanda geleneksel tamamlayıcı tıpla da ilgili çalışmalarım mevcut. Ee, özellikle cilt mezoterapileri, akupunktur, proloterapi, ozon terapileri özellikle benim ilgi alanlarım ve çalışma alanlarım. Bugün ben size özellikle e, gıdı bölgesindeki bölgesel yağlanmalar ve göbek ve halk arasında simit bölgesi olarak tarif edilen bel bölgesindeki bölgesel yağlanmalardan bahsetmek isterim. E, Gıdı bölgesinden başlayacak olursak, e, gıdı bölgesinde yaşla birlikte de olsa, e, kilo almaya da e, bağlı olabilir. Gıdı bölgesinde yağlanma artabiliyor e, bazı kişilerde, bazı hastalarımızda artabiliyor. Bu görünümden kurtulmak isteyen hastalarımıza ameliyatsız bir tedavi seçeneği sunmak açısından bölgesel lipoliz, mezolipoliz uygulamaları yapılmakta. Ben kendim de uygulama yapmaktayım. Bu uygulamayla birlikte hem gıdı bölgesindeki bölgesel yağlanmalar azalmakta ve aynı zamanda gıdı bölgesinde oluşabilecek olan sarkmalar da mezolipoliz yöntemiyle önlenmiş olmakta. Jaw hattı dediğimiz çene hattı bölgesi daha belirgin hale gelmekte. Daha genç, daha gıdı bölgesi ince bir görünüm elde edilmiş olmakta. Acılı bir süreç değil. İnsülin enjektörü boyutunda küçük, hatta daha da ondan da daha ince özel mezoterapi enjektör uçlarıyla birlikte biz bu mezolipoliz tedavisini yapmaktayız. Kişinin gıdı bölgesine göre tabii her haliyle her hasta farklı olabiliyor. Her kişide gıdı bölgesindeki yağ doku miktarı farklı olabiliyor. Bazı hastalarımızda iki seans, bazı hastalarımızda üç seans yeterli olabilmekte. on beş gün arayla bu uygulamayı biz yapmaktayız. Biz oradaki ilaç enjeksiyonuyla birlikte ciltten iğne geçtikten sonra yağ dokunun içerisine direkt olarak özellikle yağ dokuyu eritici, vücut tarafından hızlı bir şekilde yıkılmasını artırıcı enzim enjeksiyonu yapmaktayız. Özellikle rekombinant teknoloji ile üretilmiş son teknoloji enzimler kullanıldığından dolayı hem hasta için alerji yan etkisi az olmakta, aynı zamanda etkinliği yüksek olmakta ve aynı zamanda gıdı bölgesindeki yağ eridikten sonra oluşabilecek olan cilt sarkmalarının da toparlayıcı etkisi mevcut. Acılı bir yöntem değil. Bir iki noktada belki hastalarımız hissedebilir ama e, ameliyatsız bir yöntem olduğu için, e, anestezi gerektirmeyen bir yöntem olduğu için e, çok konforlu bir uygulama. E, on beş günde bir uygulama yapılmakta. Sonrasında kişilerden, uygulama yaptığımız hastalarımızdan e, özellikle rica ettiğimiz konuların başında e, bol sıvı tüketmeleri, bol su tüketmelerini istiyoruz. Aynı zamanda fiziksel aktivitelerini artırırlarsa bu bölgesel yağlanmalardan e, erime hızı e, daha hızlı bir şekilde olmuş oluyor. Uygulama yaptığımız kişilerde bölgesel yağlanmaları biz mevcut olanı eritmiş oluyoruz ama e, bundan sonraki yaşamında e, uygulama yaptığımız kişinin fiziksel aktivitesini hem artırması lazım hem de bu genel sağlık önerisi olarak zaten hekimler olarak hastalara önerdiğimiz bir konu.
Eğer bölgesel yağlanmaların tekrar oluşmasını kişi istemiyor ise kilo durumuna dikkat etmesi gerekiyor. Sonuçta bunlar bölgesel yağlanma. Örnek veriyorum, yetmiş kilo olan bir hasta seksen kiloya çıkacak olursa, diyetine dikkat etmezse, fiziksel aktivitesini eğer azaltırsa sonuçta bölgesel yağlanma olduğundan dolayı gıdı bölgesinde yağlanmalar olacaktır. Göbek bölgesinde, bel bölgesinde bölgesel yağlanmalar olacaktır. Bizim e, hani hekimler olarak aslında bölgesel yağlanmalar biz son noktada devreye girmiş oluyoruz. Yani e, hastalarımıza genel olarak önerilerimiz, bir hekim olarak önerilerimiz fiziksel aktivitelerini artırmaları, e, yüksek kalori gıdalardan, hazır besinlerden uzak durmaları e, ve bol su tüketmeleridir. Bu konulara dikkat edemeyen hastalarımızın da bölgesel yağlanma sorunlarına da e, biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.